Allah'tan kalsın olur mu?
Tabii canım. Diyor baba, babaannen bile gelmedi mi?
Babaannem mi? Gelecek inşallah.
Gelecek mi?
Gelecek inşallah. Sen beni biliyorsun değil mi Ömer amca?
Ay bunu.
Biliyorum ha.
Ne öreceğiz bu haller falan diyorsun. Bıktım bu hallerden mi diyordun?
Ay.
Ne diyordun? Bir şeyler diyordun. Yumurta satar.
Bir şeyler diyor.
Vallahi ben baba olurcuk da baba olur derdi. Babası, babasının adı ya onun da.
He.
Senin de dedi.
Babamın adı da ağzımın da adı diye.
Diyordu.
Ha.
Halil'e, Halil'e aklı çıkar Halil'e.
He.
Halil. Onun da işte gözünde ödem var ya.
Şimdi bizim sizin halin.
Ha.
Valla bazen şey yapıyoruz ama hani bilgim yok hani halde ne rahatsızlık var şey var. Bilmiyorum Fadime Hanım'a da.
Ha, ödem var kuzum gözünden arkada ödem var.
Hmm.
İnne vurunur. İnne, insülin gibi bir inne vurunur. Her ay gider.
Hmm.
İki ayda bir, hep bir ayda bir gider.
Öyle. Hmm.
Çok şükür ama ne bileyim. Bir de kızımız var, onun kızı var. Zehra'mız, Fatma Zehra'ymış adı.
İyi maş.
Ben, babam benim diyorum, benim babam. Benim babam anne, benim babam. Ne olur benim babamdır.
Hmm. Hmm.
Ya.
Şey Ayşe Baba buralardaymış herhalde değil mi? O, e, he duydum.
Muammer de gelmiş.
Babamı bu şey yapmak için yardımcı olmak için falan bir şeyler vardı da. Ee, he öyle bir şeyler varmış.
Öyle mi?
Sizin Muammer abiyle de falan görüştük işte Muammer Kazan.
Hı.
Onu da şey yaptık. Süleyman, abi, Süleyman abi arıyor. Aziz ne örün ne? Öyle.
Bugün, bugün oraya varacağız.
Nasıl?
Oraya varacaktı bugün o.
Bize, bize geldi.
Kim o?
Biz,
Sabahla Süleyman size vardıydı.
Ha, biz şeye gittik, hastaneye gittik. O zaman mı acaba?
O zaman.
Hmm.
bize geldi.
Buraya buna bakmaya gelmiş.
Hmm.
Bir de hal şey Azize geçmiş olsun bir tatlaşı vurayım dedi. Ora vardıydı, yoğmuşsunuz siz demek sabah.
Hmm.
Onda gitti. Aşısını vurundu.
Hmm. Hayır.
Ne öyle senin çocuk iki mi?
İ, i, iki. Biri oğlan, biri e, kız.
Kız maaş.
Birisi daha oğlan konuşamaz. Bici bici bile bir şeylerdir. Daha bir buçuk yaşında.
Maşallah küçük mü?
Getireceğim de işte e,
Yo yo getirme kuzum getirme.
acil olduğu için hani apar topar geldim. Ömer amcanın çıktığını duyunca dedim bir daha tekrar hani ölümlü kalımlı dünya.
İyi olur.
Hani biz biz yola gidiyoruz, biz şey yapıyoruz.
Allah, Allah razı olsun kuzum.
Bir öyle
Biz,
Allah razı olsun.
biz
Bodrum'da mısın senle?
nasıl?
Yok.
yok.
Kütahya Gediz.
Ya, Kütahya'da mısın?
Bize
He, oralarda.
Orada şeysen öyle mi?
Oralarda yurt tuttuk bayağı bir yani yedi yıldır falan oralardayız.
Maşallah maşallah.
Fadime Hanım. Siz ne yaparsınız? Köye falan gitti, gider misiniz?
Gideriz köyde bizim evimiz pek güzel.
Öyle mi?
Pek güzel de ha.
Buradan kral.
E?
Buradan iyiydi.
Üç, o, şey, üç oda bir salon, buralık salondan büyüktü ya.
Hmm.
Bahçemiz bile vardı.
Hmm.
Limon ağaçlarım vardı, Hasan'ım getirdi. Pek güzel ahırlarda bir görse.
Limon oluyor mu sizin köyde?
Olur. Olur olur.
Bak.
var.
Olur olur.
Anne.
Kız, beni aldılar da geldiler.
İşte.
Hasan şey Murat bir topladılar, içeri koyurdulardı.
Hmm.
Süleyman abim de giderdi sulay sulay vurur. Ne ördü bilmem kuzum. Pek güzel dedi.
Ne ne örürsünüz aba der miydi öyle? Kolu konuşu değil mi?
Pek şeydi. Gamber de orada.
Kamber?
Gamber. Veysel Gamber.
Vesile mi? Sizin köyde.
Ha, oraya ev yaptırdı.
Ev aldı.
Haberim yok. Vallahi mi?
Ondan sonra Cebzabay'ın oğlu vardı, Tuğrul. Hocaydı.
Tuğrul'u biliyorum.
O Tuğrul da aldı, ikisi komşu. Arasına bir tel şey Cemposta.
Kempos'ta. Bak karısı.
Bizim yakında.
E, Tuğrul çalışıyor mu orada yoksa ik, ikinci ev mi yap?
Biz Yo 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 yo. E, birinci. Onların bebeği evladı yok haliyim.
He.
Allah.
Tuğrul'un.
Ha.
Öyle mi?
Evet.
İlk, ilk evlendiğinden beri öyle mi?
İlk evlendiğinden beri.
Ha. Allah demek.
Şimdi hoca gidiyormuş dış devleti.
Ha. Hoca olduğunu duyduydum ben de.
Oraya gidiyormuş hoca olmuş. O kız da ambulansta çalışıyordu. Huzur evinde bile.
Hmm.
Şimdi beraber gideceklermiş evlerinin şeyi.
İyi bakalım. İyi Ömer amca sen anlat bakalım ya. Ne var ne yok başka?
Allah'ım.
Hastanede kırk dört gün mü yattın? Saydın mı bu günlerini tek tek? Askerden çıkacak gibi öyle mi?
Allah'a emanet olun. Çok çok sağ ol. Allah.
Ölüm hepimiz için, tamam mı Ömer amca? Hepimiz öleceğiz. Yani sıkıntı yok.
Çare yok.
Çare yok.
Çare yok.
Ama ah
Allah'ım öte yandan imanlı göçmek nasip etsin, tamam mı?
Amin. Amin kuzum.
Allah.
Amin. Allah razı olsun.
Biz sizin bak komşumuzsunuz, halinizi hatırınızı soruyorum diye ben çıktım geldim.
Allah
Allah razı
Abi
razı.
olsun.
Bilal emmiyi görecektim, görmek nasip olmadı. Bak sizi gördüm. Şimdi gelmiş ya bir daha uğrayayım.
Allah razı
Hani olur.
Evet.
Hani ben yola gidiyorum.
olsun.
Kazası var bu işin, şeyi var.
Ya.
Allah kazadan belası korusun.
Her şey.
Kimi genç ölüyor,
Amin.
Yok.
kimi.
Amin kuzum.
Allah
Amin. Amin.
Ölüm hepimiz için. O yüzden hakkınızı helal edin yani,
çare.
Helal olsun.
komşuyuz.
Siz de helal edin.
Ya.
Bizim bile, sizin bile, bizim bile ne var?
Olsun canım. Hani yumurta aldık, domates aldık.
Allah. Uf, oldu, oldu.
Olsun.
O doğrusun. Haklısın.
İyi.
He.
Onu doğru konuştun.
İyi. Takılırım. Sevmezse takılır mıydım?
Nasıl?
Sevmesem takılır mıydım diyor.
Değil mi? Sevmesem takılır mıydım diye.
Tabii, tabii, tabii. Tabii kuzum.
Allah ne günlerimiz tatlıydık.
Hmm.
O zaman bir günümüz halim.
O, onlar bir günümüş.
O zamanlar bir günümüş, tatlıydı değil mi?
Ha.
Mahalle komşuluğu daha başkaymış değil mi Ömer amca?
Bir, bir, bir çay içtiğimiz dünya değerdi.
Eli eski komşular laneydi.
Ha.
Ha şimdi kimi kimi kim
Yok, yok, yok. Şu benim saat.
Ha.
kimi kimden sonra.
Kimi kimden soracağım?
Aha ben geldim işte, ben duyurdum mu geliyor ama işte ama mahalle komşusu gibi değil. Mahalle komşuluğu gibi olamıyor. Anca araya araya buluyorum ben.
Tamam.
Evet, evet, evet.
Yes.
Mahallede biz geliyoruz akşamüstü çay içmeye, müsait misin değil misin değil yani.
Aa, ya.
Direkt varıyoruz.
Yok. Tabii, tabii artık öyleydi kuzum, evvel öyleydi.
Ama
Şimdi o bağlar koptu galiba.
Süleyman emmi falan vardı. Onun o Vesel emmiyle falan otururlardı şekilde.
Oo.
E, Vesel emmigilin evinde otururlardı.
Ya.
Bir anlatırlardı, bir anlatırlardı.
Allah.
Çok gelenimiz olurdu.
Eskilerin anlatması pek hoşuma giderdi benim. O Vesel e, Vesel emminin, o Süleyman emminin öyle oturup da
Ah.
Ya.
e, kışın konuşmaları, hani kış oturmalar olur ya.
İyiydiler. Şu Bilal Bilal ne güzel giderdi buralarda dolanır dururdu be.
Hacı Hacer, Hacer bir şeyler öğrerdi, ben küçüklüğümde iyi biliyorum yani. Ma
Yani.
Vay diyeceğim vay. Öyle gepe geç elli yaşında gitti le.
Hmm.
Yok kırk sekiz yaşında. Ne adak le?
Elli sekiz.
elli sekiz.
Hmm.
elli sekiz yaşında gitti.
Hmm.
Mevla rahmet. Mehmet abim bile kaç yaşında gitti? O da kırk, kırkta mı ya gitti, ne de gitti bilmem.
Ya.
Mehmet abi.
Ah, sırada Bililem varmış. O da gitti.
Oo.
O da gitti. Allah rahmet eylesin kuzum. Bütün ölmüşlerine ya Rabbim. Herkes öte dünyasını mamur etsin.
Amin.
Allah'ım ya Rabbi yerlerde yatmasınlar, nurlarda yatsın. Ne yapalım? Olacak. Hepimizin varacağı yer orası.
Öyle.
Çare yok.
Çare yok.
Ekmeğinizi falan yediniz mi? Ben sizi rahatsız etmek istemem. Ben müsaade.
Yok, gidip de bu ihtiyacı vardı ben şey derken.
Bir, iki, iki.
Ben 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 müsaade alayım. Sizi fazla yormayayım. Olur mu Fadime Ana bak?
Sağ ol kuzum.
Ha.
Allah senden razı olsun.
Babana selam söyle.
Geçmiş olsun. İnşallah bir daha göstermesin Allah.
İnşallah.
Babana selam söyle.
Babama selam. Başka seni ben bunu e, yayınlayayım, tamam mı? E, senin tanıdıklar an olaraktan kalsın, tamam mı bu video Ömer amca? Senin bu şeklin konuşman an olaraktan kalsın. Seni tanıyan, seni seven, seni bilen kişilere, seni görmeyen bu halde olduğun hani belki bilmeyen insanlara diyeceğim bir şey var mı hani?
Her, herkes
Ne diyeceğim kuzum? Herkes.
He.
hakkını helal etsin.
Herkes hakkını helal etsin.
Benden yana helal olsun.
Senden yana helal olsun. Ha.
Evet.
Allah'a haber olsun.
Allah'a emanet olun.
Ah,
Ha.
Ha.
senin işin gücün rast gelsin.
Rast gelsin.
Ha.
Allah bir diye bin kere versin.
İnşallah.
Bin kere razı olsun diyor. Bir de bin kere diyor.
Tamam.
Allah. Hadi hadi.
Hadi kendine iyi bak bakalım. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi sağ ol kuzum.
Ha, ha. Babana selam söyle.
Aleykümselam.
Gelecek Allah izin verirse.
Kafaya takmasın.
Anan da gelecek mi?